Yaşamak için enerjiye ihtiyacımız var ve sahip olduğumuz enerjinin yüzde otuzunu konutlarda kullanıyoruz. Türkiye'de yaklaşık sekiz milyon bina var ve bu binalardaki toplam konut sayısı on altı milyon civarında. Ne yazık ki bu binaların sadece yüzde onunda ısı yalıtımı var. Eğer bütün binalarda ısı yalıtımı olsaydı yıllık enerji tasarrufumuz sekiz milyar dolar olacaktı. Yani biz sekiz milyar dolar harcayarak gökyüzünü ısıtıyoruz. Gökyüzünü ısıtmakla kalmıyoruz. Ozon tabakasındaki deliğin büyümesine, küresel ısınmaya ve iklim değişikliklerine de yol açıyoruz. Isı yalıtımı yaparak yüzde altmış tasarruf etmek varken biz hem bütçemizi hem de dünyamızı yok ediyoruz. Yeşil bir dünya için enerjiyi etkin kullanmamız gerekiyor.